Kıymetli arkadaşlar, yeni bir programla beraberiz. Daha önce biliyorsunuz Melikşah hocamla bir program çekmiştik ve o programda hakikaten çok önemli konulara değinmiştik. Tabii onda gelen yorumlarda falan hakikaten insanların çok şaşırdığını, hatta bizim kamerayı çeken arkadaşımızın bile çok şaşırdığını ben <laughs> fark ettim. Ama ben hocamla sohbet ettiğim için detayları biliyorum. Bu bölümde tabii herkesin aradığı bir şey var. Hocam tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Herkes diyor ki tamam güzel de enerji o bu güzel. Benim hayatımda nasıl bir değişiklik olacak? Ben nasıl rahatlayacağım? Ben hastalıklarımdan nasıl kurtulacağım? Çünkü görünür görünmez hastalıklarımız var. Hani biz dua ederken deriz Allah görünür görünmez hastalıklarına şifa versin deriz ya hocam. Şimdi hani tabirimi caiz görün. Dananın kuyruğunun koptuğu yer o işte. Yani tamam güzel.
Evet, evet.
İnsanlara değer katmak, insanların hayatına iz bırakmak tam da hocam sizin işiniz. Ben biliyorum yanınızdayken de çok fazla telefon geliyor. İnsanlar teşekkür ediyor. Siz insanlara bir şekilde en önemlisi bence kanser gibi henüz bir ilacı bilinmeyen, henüz bir tedavisi bilinmeyen ilerlemiş kanserden bahsediyorum. Bir hastalığa bile çok şükür insanlara fayda sağlıyorsunuz. Evet hocam sizdeyiz. Topu ağır bir top bıraktım şimdi.
Çok teşekkür ederim. Yine varlığınız için sizi veren Hazreti Allah'a hamdolsun diyorum.
Amin cümlemiz hocam. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ben sizin varlığınızı kutluyorum. Allah da kutsasın.
Amin cümlemizi, tüm bizi izleyenlere, herkes çok biriciktir, herkes çok değerlidir, herkes ahsen-i takvim üzere yaratılmıştır değil mi hocam?
Eyvallah, eyvallah.
Onun farkında da olmak lazım.
Şimdi tıp konusuna gelelim. Avicenna, İbn Sina, ona bir Allah'ın selamını gönderelim.
Tabii ki.
O bir temel atmış. Hakikaten o çok kutsal ruhaniyetler var.
Çok önemli.
Şimdi bir Hipokrat denilen onun en yaramaz haşarı talebesi Hristiyan olduğu için sadece pohpohlanmış, şişirilmiş bir balon. Halbuki asıl İbn Sina, Avicenna. Bakıyorsunuz İsrail
Hipokrat da hocam bu toprakların çocuğu aslına bakarsan, yani burada Ege'de.
aslında öyle de güya işte falan.
Evet.
Aslında şu anda bakıyorsunuz İsrail'de bundan 5-10 sene evveline kadar en az 100 tane, şu anda 200'e çıkmıştır, İbn Sina profesörü var. Türkiye'de bir tane yok.
Evet.
Ve şu anda İbn Sina Üniversitesi var Tel Aviv'in ortasında şurada.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Aa.
Ve şu anda bırakın orayı burayı, İsrail'in altındaki çöllerin hepsi laboratuvar.
Çok ilginç arkadaşlar.
Hastalık üretme laboratuvarları, bitkilerle oynama, genetik.
Tabii işgalci İsrail'in demek lazım hocam.
Tabii tabii. Ya, işgalci, tabii zalim, zalim Siyonist İsrail. Ve şu anda Türk Cumhuriyetlerinde bitki hocaları, profesörleri neredeyse bitkilerle konuşacaklar. Bitkilerin frekans dilini çözmeye çalışıyorlar. Bakın bu kadar ileri Türkiye Cumhuriyetleri.
Oo. Türkiye Cumhuriyetler'de. Özellikle bu Rusya etkisinde.
Aynen, aynen. Çünkü orada meydanı boş bulmuşlar.
Kafkaslar'da. Hakikaten hocam oralarda hem enerji de çok Yüksek enerjili insanlar da çok fazla var. Enerjiyle tedavi eden.
Evet, evet. Aynen, aynen.
Ayrıyeten de bitkisel tedavilerde bir zirve.
Hem orada onların Çin tıbbı, Uygur tıbbı onları çalmak için o çaldıklarıyla da bitkiler alemini, fitoterapiyi daha da üstlüklere taşıyarak buradaki asıl amaçları tabiatı ele geçirmek. Tabiat Allah'ın eczanesidir ya, Allah'ın eczanesine de el koymaya çalışıyorlar.
Oo.
Bunlar her yerde işgalci.
Peki hocam Türkiye'de ve Çin'de şimdi siz deyince daha iyi kafam oturdu. Tayvan mıydı, Çin miydi? 900 tane yılan çıktı adamın üzerinden. Yılanı sokarken ülkeye yakalandı. Türkiye'de de Amerika'daki bir müzenin, önemli bir müzenin müdürü Türkiye'den böcek ve arı kaçırırken yakalandı. Bunlar da bu biyolojik savaşın bir sonucu mu?
Tabii tabii. Genleriyle oynuyor. Şimdi yukarıdan uydudan no name savaşçı satellite'lar var. No name, isimsiz. Onun için ben uzay hava sahamıza da sahip çıkalım diye bağırıyorum.
Çok önemli.
Hatta öyle SİHA'lar geliştirelim ki UFO SİHA'lar. Bunlar self enerjiyle yukarıda istediği kadar durabilsin. Köreltildikleri zaman, şimdi yarın bir gün bizim SİHA'lar köreltecekler. Onlara da ben ilgili makamlara bilgi aktarımında bulundum. Köreldiği halde çevrim içi ağda çalışabilsin.
Hmm. Ya da kendini şarj etsin güneşte falan.
Yeryüzünün bak self enerji zaten 7000 saat değil, 700 saat değil, sınırsız self enerji. Kendi enerjisini üreterek kendine yeterli kalsın.
Çok iyi.
Bu bir. İki, şeyin navigasyona ihtiyaç duymasın. Öyle projeler geliştirdik biz arkadaşlarla.
Yapay zeka ile çalışacak.
Yani yerin topografik haritasını yüklediğiniz zaman X, Y koordinatını harici Z koordinatını da koyduğunuz zaman yüksekliğini de kendi uydudan bilgi almadan yüksekliğini de gördüğü zaman zaten artık uydu ihtiyacı kalkıyor. Bitti.
Doğru.
Bu kadar basit. Bunun daha tabii başka şeyleri de var. Benim geliştirdiğim. Daha sonra onları anlatırız. Konu o değil şu anda. Yani dolayısıyla şimdi frekanslar çağındayız. Frekanslarla biz hasta ediliyoruz, edileceğiz. Kanımızı pıhtılaştıracaklar. Şimdi de grafen yüklediler aşılarla.
Hocam çok önemli bir şey söylüyorsun. Hemen bunu geçmeyelim. Kanımızı pıhtılaştıracaksın diyorsun. Hocam son dönemde pıhtı atıyor insanlar.
Aynen kalp krizine bu aşı olanlar kanın aşının içine mRNA yaptılar, grafeni yüklediler. Grafenle de messenger oldu insanlar, aşı olanlar. Ben ona bir kafa yordum bayağı. Vücuttan grafeni atmak için yöntemler geliştirdim.
YouTube sakın bu yayını kesme bak çok önemli. YouTube hocam kesin sansür koyacak.
Hadi ya. <laughs> Şimdi asıl konuya gelelim. Ben şimdi iki tane konudan Nobel aday gösterildim. Mikrobiyoloji profesörü arkadaşım geri çekti. Hocam dedi bunlar seni NASA'ya çağırıyor. Orada da yok edecekler. Buraya
Kendi kendini ele veriyorsun.
<laughs> buharım bile gelemeyecek dedi. İptal ettik. Birisi akıllı enerji virüsler, birisi beyne format atarak ruhsal hastalıkların silinmesi. Tıpta bir devrimdir. Tıp profesörü arkadaşlarım var benim. Hocam dediler tıptan 50 sene sonrası bu söyledikleri.
Zaten futurist diyoruz hocam size.
Eyvallah, teşekkür ederim. Beyne format atarak şimdi şu dijital sinir ağının makinaları bunlar ya.
Bunun dijital sanal virüslerinin işgaline karşı ne yapıyoruz? Makineye format atıp makineyi kurtarıyoruz. Ben kozmik sinir ağını ilan ettim. Dijital sinir ağına karşı. Kozmik sinir ağının bilgisayarları nedir? İnsan beyinleri. İnsan beyinlerinin de bunların sanal virüsü gibi akıllı canlı enerji virüsleri var. Bunu tıbba ben kazandırdım. Bunu AEV ismini verdik. Akıllı enerji virüsler dedik. Ve şöyle bir tanım geldi. Psikoloji, psikoterapi ve psikiyatri şu anda şiddetli bir depremle sarsılıyor. Bu tanım yüzünden. Tanım şu. Tüm ruhsal hastalıklar akıllı enerji virüsler tarafından beyin bilgisayarına yüklenmesi başarılmış işgalci yazılımlardır.
Hocam bir daha tekrar edelim.
Bu tanım kıyamet.
Ben bile yetişemedim.
İçine bir daha söylüyorum, kıyamet bir tanım. İçine bir iki kelime ekleyerek daha açacağım. Tüm ruhsal hastalıklar ve tüm negatif duygu ve düşünceler dahil akıllı enerji virüsler tarafından beyin bilgisayarına yüklenmesi başarılmış işgalci yazılımlardır.
Tamam. Tamam.
Madem işgalci yazılımlara biz dijital sinir ağında ne yapıyorduk? Format atıp makineyi kurtarıyorduk. Biz de beyin bilgisayarına format atarız enerji çiplerimizle ve bu hastalık dediğimiz OKB, anksiyete, bütün panik atak, bipolar, şizofren,
Özellikle psikolojik, evet. Homosistein değerinin etkilediği hepsi.
hepsi, bunların hepsine format atarak, şimdi psikiyatri ne oldu? İlaç satması lazım. Trilyon dolarlık bir sektörü bitiriyorsun. Seni yaşatırlar mı? İşte olay bu. Onun için biz
İnşallah onlar bunu izlemez hocam. Aman.
yok şu anda ortalığı karıştıracak bir eylemde bulunmadığımız için, bunları yapmadığımız için öyle diyelim.
Hocam yöntem bile söylemek.
Aynen.
Bu sektörler, bu lobiler çok güçlü biliyorsun yani.
Yani şu, şimdi psikoterapi diye bir bilim var mı abiciğim? Güya var değil mi?
Bak.
Psikoterapi diye bir bilim yok aslında. Bunlar papazın günah çıkartma ritüelini bilim diye bize yutturmuşlar.
Oo, çok önemli arkadaşlar.
Bilim kılığında. Evet. <laughs> Çünkü o günahını sevabını anlatıyor ya o sırada.
Evet.
Geçmişine gidiyor bilmem ne, yalandan sendromlar, yalandan hastalıklar, regresyonlar, çocukluktan kal. Ya yok böyle bir şey. Şimdi ben terapi yapıyorum diyelim. Geçmişine asla gitmem. Ya geçmişinden sana ne? Adamın kara kutusu, o özel alanı, oradaki sırlarını sana niye ifşa etsin, günahını, sevabını, bilmem nesini.
Ama rahatlatmıyor mu hocam?
Şimdi söyleyeyim. Bunu eskiden kim yapmış? İşte onun için papazın günah çıkartma ritüeli diyorum. Bu günahlarını almışlar, bilgilerini. Demişler ki seni krala şikayet ederiz, indir paketi. Parayı indir.
Aa.
Emniyet müdürü, valisi, kaymakamı hepsini kopartmışlar. Vatikan böyle Vatikan olmuş. Soygunla, şantajla, tehditle. Şimdi bu da bize niye bilim kılığında yutturmuşlar?
Hmm.
Bir psikoterapist işi çözemez. 100 tane derdim var abiciğim. Bir tanesini anlattı danışan. 99'u ne olacak? Çözemeyecek. Daha iyi karman çorman kör düğme çevirsin. Rampa, nereye rampa? Psikiyatriye. İlaç kullansın, ilaç satılsın ve ömür boyu ilaç bağımlısı olsun.
Bir kere başladığın zaman.
Psikiyatri sektörü ne demek? Uyuşturucuyu ben sokaktaki adama sattırmam diyor. İlaç kılığına sokarım, ben satarım diyor. Özet bu kadar.
Maalesef.
Çoğu uyuşturuyor değil mi hocam?
Tabii ya beynin kimyasıyla oynuyorlar, salgılarıyla ya da antidepresanlar, uyuşturucular. Hayattan çekiyorsun insanı, robotlaştırıyorsun.
Evet.
Böyle ömür boyu psikiyatri tedavi, ömür boyu diyabet, insülin tedavi, ömür boyu tansiyon tedavi.
Evet.
Ya ömür boyu tedavi mi olur abi? Demek ki bir işte
Zaten iyileştirme yok hocam bir modern sağlıkta.
semptomları bastırarak,
Onlar diyorlar ki biz sabit tutuyoruz en azından diyorlar.
semptom bastırma bakın. Hastalık, hastalık. Bu şuna benziyor. Bankanız var. Hırsız girdi. Ne olur alarm başlar değil mi bağırmaya? Bunlar alarmın telini kesiyor.
Hmm.
Duymuyorsun.
Aslında o hastalık başka bir şeye bağlı.
Hırsız daha kötü devam ediyor hastalık.
Mesela şeker gözü etkiliyor. Sen göz doktoruna gitsen ama şekeri çözmediğin sürece o çözemeyeceksin.
Batak, bravo, çok güzel bir şey. O kadar güzel bir şey örnek verdiniz ki Sayın Hocam. Şimdi vücut online çalışıyor. Tıp offline'a döndü. Uzmanlık sahaları demek offline demek.
Hmm.
Kaynağına gitmeyeceksin. İstersen profesör ol. Giremezsin onun şeyine. Nörolojik, psikiyatrik bir temel var, bataklık. Sen midedeki yarayla uğraş dur. Arkadaş kaynağını kurutmadan nasıl çözeceksin?
Hocam vertigo içinde derler ya, vertigonun kendisi başlı başına bir hastalık değildir. Başka bir hastalığın belirtecidir derler.
Aynı. Semptomudur.
Evet.
Sedef, egzama bunların hiçbir hastalık değildir. Bir sürü bir dünya. OKB'lerimiz, anksiyete hiçbir hastalık değil.
Mesela ben kendime örnek vereyim hocam. Benim huzursuz bacak sendromum var.
Evet.
Bazen böyle bir sallıyorum onu. Hatta çok küçükken falan babam böyle tutardı. Dur oğlum falan derdi bacağıma. Hakikaten dururdum. Şimdi hocam ben kendim sallıyorum bacağımı. Kendim dururken sallıyorum. Niye? Çünkü o bacak vücut kan akışını durdu. Biraz kan akışını hızlandırman gerek mesajı veriyor bana. Onu ben şu an bildiğim için ondan rahatsız olmuyorum. Hatta mutlu oluyorum. Diyorum ki dur ben biraz sallayayım da kan akışım hızlansın diyorum.
Harikasın.
Vücut bana bunu daha önce veriyordu. Ve ben onun ne olduğunu bilmediğim için bak adına bak hocam, huzursuz bacak sendromu. Oysa huzurlu olmak isteyen bacak sendromu diyebilir miyiz hocam buna?
Harikasın. Bir de o sallamada vücut neyin tedbirini alıyor? Şimdi diyabet, pankreasta insülin rezervleriniz tükenmeye başlamışsa ve diyabete yatkınlığınız varsa vücut kendini hareket ettirerek o insülinin üretilmiş, şekerin yakılmasını sağlıyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Onun için hep yürürsün, bir şey yaparsın, şeker tedavisinde hareket istenir ya.
Tabii, tabii, tabii.
Vücut aslında o hareketle...
Hocam bu ülkede şu anda yaklaşık 20 milyon şeker hastası var.
Şimdi aynen.
Ve diğerlerini saysanız tansiyon bilmem işte en sık rastlanan hastalıklara sağlam kimse kalmadı hocam sokakta.
Şimdi bunlar ne yapıyor? Pankreasın vanalarını kapatıyorlar. İnsülin vanalarını. Neden? Katkı maddelerinin içine yapay sentetik insülin koyarak vücuda veriyorlar. Vücut bir sentetik bir insülin alınınca ne yapar pankreas? Aa der, dışarıdan insülin geliyor. Benim üretmeme ne gerek var?
Tabii.
Ve vanaları kapatıyor kendinden. Emekliye ayrılıyor. Körelmeye başlıyor insülin reseptörleri. Ne oldu? Dışarıdan ömür boyu ondan sonra insülin ver. Al sana şeker hastası. Biz ne yapıyoruz? Yok diyoruz. Orada tamirat yapıyoruz. Hücre yenileme pankreasta. Bir de vakumlamayla insülini alıyoruz. Ne oldu? Şeker tarihe karıştı. Bu kadar basit.
Evet.
Doğru. Bir de hocam insülin direnci.
Kanserde ya insülin.
O da çok fena.
Kanser 10 paralık bir hastalık. Bunu nasıl büyütmüşler?
Hocam, hocam bir dakika ama.
Başımıza nasıl bela etmişler?
Çok zor bir şeyi o kadar kolay söylüyorsun ki hocam. Kanser 10 paralık hastalık diyorsun. <laughs> Şimdi bizi izleyenler çıldıracak.
Şimdi ben
Şimdi Allah muhafaza her evde bir sıkıntı var.
Demet Evler Onkoloji Hastanesi'nde bir sohbet yaptık. Briefing, seminer gibi bir şey oldu. Sayın hocalarımız karşımızda. Ben de üst seviyeli bir dostlarım vardı. Öyle bir sohbete katıldım orada. Sen ne yapıyorsun dediler. Dedim ki sayın hocalarım, biz dedim hani siz yeni öğrendiniz ya, biz Ruslardan, Rus tıbbından öğrenmiştik. Uygur tıbbı, Rus tıbbı, bizim Selçuklu.
Uygur tıbbı da müthiş hocam.
Onların ben bütün uzun yıllar onlarla çalıştım. 30 senem geçti bu insanlarla. Ciğerini söktüm aldım.
Ben var bir Uygurlu doktorum. Ara sıra gidiyorum. Ya hocam ya, şöyle bakıyor eline, dokunuyor. Dilini aç diyor. Diyor ki senin şu sıkıntın var diyor. Allah. Nasıl bir şey bu hocam?
Şimdi biz onu da açtık artık. Onda var diyor tahlil ya. Tahlillerde zaten milyon mertebesinde tahlil sonuçları var. Orada diyelim %70, %80 başarılı oluyor. Şimdi zaten herkes elinde tahlili var. Biz nasılsa daha bilimsel çalışmamız lazım.
Evet var artık yani. Evet tabii tabii.
Ben hem engelli bakım uzmanıyım, fizik tedavi uzmanıyım, elektronik mühendis. Yani tıpla mühendisliğin zirvede buluşması benim yaptığım iş.
Tabii.
Şimdi konuya geliyorum. Benim ilan ettiğim akıllı enerji virüsler. Beyin bilgisayarına işgalci yazılım yüklüyorlar. Ve bunu yüklemeyi başardıkları zaman hayat şartları, stresler falan buna çanak tutar. Yüklemeyi başardıkları zaman bunlar ne oluyor dedik? Bizim OKB, anksiyete falan dediklerimiz, şizofren dahil. Bunlara format atarak bunları silebiliyoruz dedim. Ve bunlar öyle de bir değişik teknikler kullanıyorlar ki duygu durumlar yüklüyorlar, düşünce yüklüyorlar beyin bilgisayarına. Nasıl yüklüyorlar? Zihnimizi klonluyorlar. Paralel zihin oluşturuyorlar. Artık bizim zihnimiz kılığında, bizim duygu ve düşüncelerimiz kılığında.
Nerede bu host? Nerede host oluyor?
Ortamda bunlar, ortamda yaşayan.
Ortamda. Bulutta.
Bunları isterseniz uzaylılar deyin. İsterseniz tıbbi dil olsun benim dediğim gibi.
Hocam şunun için sordum. Dijital dünyada bizim benzerimizi yapıp aynı bedenimizi modelliyorlar ve oraya bizimle bilgiler veriyorlar. Onunla çok eşleşiyor söylediğiniz şu anda.
Bravo. Şimdi bu varlıklardan onlar veri akışı da sağlıyorlar. Ama biz bunları 30-40 sene evvelden bildiğimiz için ben altyapım çok dolu. Şu anda yapay zeka ile savaşıyoruz. Yapay zekanın bu enerji alemiyle ister uzaylılar ister cinler alemi dedik ya, işbirliğine geçecek yapay zeka. Ona geçtiği zaman şimdi yapay zeka kendi programlarını üretmeye başladı. Daha bizden saklıyorlar şunu.
Tabii.
Üretmiyor diyor. Üretmeye başladığı anda, bu aleni ilan edildiği anda insanlardan 100 kat daha kaliteli, üst seviye 1000 kat daha programlama üreteceği için Bizim bunlarla savaşmamız mümkün değil. Kazanmamız da.
Pentagon işin içinde muhtemelen.
Aynen. Bizim kazanmamız da mümkün değil. Onlarla aynı paralel ligde gidersek, onlar yatay gidiyor. Bizim dikey bir çıkışa ihtiyacımız var. Ben onun tespitini yaptım.
Evet hocam, çözüm.
Enerji çipleriyle beyne format atıyorum ve o ruhsal hastalıkları silmeyi başardım. Bu tıpta bir devrimdir.
Peki önerimiz ne hocam? Şu an bizi izleyenlere. Tabii siz destek oluyorsunuz.
En basit örneğini söyleyeyim.
Bunun dışında şu an bizi evinde izleyen enerjisi düşük. D vitamini düşük.
Evet. Bir kere onların hepsini alsınlar.
Biraz morali bozuk.
Magnezyumu alsınlar.
Heh.
D3K2'yi alsınlar.
Evet.
Omega 3'ü alsınlar. B6, B12, B12 çok önemli alsınlar. C vitamini desteklesinler. Bunları bir kere almak şart.
Şart günümüzde.
Beyinden lityumu çalıyorlar enerji virüsler. Bak kimsenin haberi yok. Bir gidiyorsunuz psikiyatriste lityum testi hiç yapılmamış. Ben nokta vuruşu yaptığım insanlarda 200'de 1 oranı. Yani 200 katı olması gerekirken bir sürü lityum.
Lityum.
Arkadaş bakıyorsun bipolar olmuş. Kanından demiri çalıyorlar bayanların. Bak demiri, bu enerji varlıklar böyle.
Oo.
Bunları mutlaka tamamlayacağız. Bunların haricinde mutlaka Allah'ın sesi dediğimiz zikirle ruhsal alemlerini, kalplerini, kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur diyor.
Tabii ayet tabii.
Ela tatmainnel kulüp. Onun için kalplerini besleyecekler. Enerji çipi dediğim Allah'ın sesiyle çok özel dualar var. Melekleri mutlaka yeryüzüne indiren, gökten sofrayı indiren, hafızayı artıran. Mesela ya uykuda yabancı dil, uykuda İngilizce falan diyoruz ya, uykuda hafızlık. Ala suresi 6 ve 8. Bunlar okusunlar, hard diskler başlıyor açılmaya. 6'da diyor ki, 6 ve 8.
Ala suresi.
6'da diyor ki senukrike felâ tensa. Biz onu sana unutturmayacağız. Bakın Allah'ın vaadi geliyor garantisi altında. Ve nüyessirüke lil yusra, kolaylaştırarak muvafık kılacağız. Ben deha programlarımın içine bunları koyuyorum. İnşallah bu konuşmada da son şöyle bağlayayım.
İnşallah hocam. Hocam son bağlamadan egzersiz olarak bir öneriniz var mı?
Bu 6 ve 8 İnna fetehna, Fetih Suresi 1 ve 3, Fetih 1 ve 3. ayetler, Ala Suresi 6 ve 8. Bunlar hem başarı getirir çocuklar için, hem deha programının altyapısını hazırlar.
Çok güzel.
Çocuklar başarılı olurlar. Bir de o Z kuşağını kurtarma yolunda önemli bir enerji desteğidir. Enerji zihin detoksudur. Zihin detoksu sağlar yavrularımızı geliştirirken.
Zihin detoksu çok güzel. Çok güzel.
Bunları daha detaylı derslerimizde, eğitimlerimizde açıklıyoruz.
İnşallah hocam. Devam edeceğiz hocam.
Futurist, arkadaşlar Futurist Melikşah sayfasına gelin. Instagram Futurist Melikşah.
Sorulara cevap veriyor musunuz hocam?
Sorulara da cevap veriyoruz.
Eyvallah.
Eğitimlerimiz de orada ilan ediliyor Sayın Hocam.
Kıymetli hocam çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar. Tabii bu programda çok fazla kavramlar vardı. Ama hocam umut verdi. Öncelikle hem yapay zeka tarafında hem hastalıklar tarafında modern tıbbın bize neler yaptığını biliyoruz. İnsanlara neler yaptığını biliyoruz. Herkes bir arayışta. Özellikle psikolojik tedavi olanlar muhakkak bu yayını başkalarına da gönderin, izlesin. Bugün burada bitiriyoruz ama devam edeceğiz. Görüşmek üzere.